Futbol canavarı genç yetenek Xavi Simons, son dönemlerin en gözde futbolcularından biri. Şimdiden büyük kulüplerin transfer listesinde olan genç yetenekten bahsedeceğiz bugün. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Farklı saç stili, tekniği, sempatikliğiyle dikkat çeken 16 yaşındaki Xavi Simons futbolcu babasının izinden gidiyor. Xavi Simons'un babası Regilio, Hollanda'da Fortuna Sittard ve NAC Breda gibi kulüplerde forma giymiş. Fakat dikkat çeken bir futbolcu olamamış. Babasının aksine ise oğlu şimdiden futbol dünyasının tanınan isimlerinden birisi. 2003 Hollanda doğumlu Xavi, babasının büyük hayranlığından dolayı adını Barcelona'nın eski kaptanı Xavi Hernandez'den alıyor. 2010 yılında 7 yaşında Barcelona'ya katılan Simons, altyapıda kısa sürede takım kaptanlığına yükselmiş. Gol atmaktan çok gol pası vermeyi çok sevdiğini belirten Simons, aynı zamanda Hollanda'yı 15 ve 16 yaş milli takımlarında temsil etmiş. Geçtiğimiz yılsa henüz 16 yaşındayken Xavi'nin Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e transferi olay olmuş ve dünya basınında geniş yer almış. Aslında Paris Saint-Germain yoğun uğraşlar sonunda onu bedelsiz olarak kadrosuna katmayı başarmış. İspanyol basınına göre ise Barcelona süper yetenek diye anılan Hollandalı futbolcuya daha yüksek maaş ve A takım kadrosuna katılmayı teklif etmiş. Ancak araya giren menajer Mino Raiola, Simons'un aklını çelerek 16 yaşındaki futbolcuyu PSG ile sözleşme imzalamak için Paris'e götürmüş. Bir gazeteye konuşan Simons, takımdan ayrılma kararına ilişkin duygularını şöyle ifade etmiş. Barcelona çok büyük bir kulüp ancak çok genç olduğunuz için bunun farkına varmıyorsunuz. Her daim kendiniz olmalı ve normal davranmanız gerekir. Bence ben bunu yapabildim. Ben çok sakin biriyim ama sahada bu durum değişebiliyor. Sahada birçok karaktere sahip bir futbolcu oluyorum. Messi dünyanın en iyi futbolcusu elbette. Herkes onunla birlikte oynama hayali kurar. Ancak bazen başka bir yol seçmeniz gerekir. Yeni bir maceraya başlamaya karar verdim ve bunun kendi gelişimim için iyi olacağını düşünmekteyim. PSG ile 3 yıllık sözleşme imzalayan Simons, A takıma çıkana kadar U19 takımında forma giyecek. Bu süreci değerlendiren genç yıldız sözlerine şu şekilde devam etmiş. Başlangıçta çok zor oldu. Çünkü hepsi fiziksel açıdan benden çok daha güçlü. Ama ben buna alışkınım ve kendimi iyi hissediyorum. A takımla antrenmana çıktım ve bundan çok memnun oldum.
Aslında Paris Saint-Germain yönetimi Simons transferiyle sık sık eski kulübü Barcelona'ya dönmek istediğini belirten Neymar'ın yerini doldurmaya amaçlıyor. Paris Saint-Germain 3 sene önce dünya rekoru bonservis bedeliyle tam 222 milyon euroya Neymar'ı Barça'dan transfer etmişti. İspanyol gazetesi El Mundo Deportivo'da yer alan habere göre 95 milyon euroluk kazancıyla Ronaldo ve Messi'den sonra dünyanın en çok kazanan 3. futbolcusu olan Neymar, haftalık 650 bin euro olan kazancını Barcelona'ya dönmek için yarıya indirmeye hazır. Ancak transfer tabii ki sadece Brezilyalı yıldızın isteğiyle gerçekleşmiyor. PSG de 3 sene önce verdiği rakama yakın bir bonservis talep ediyor. Ancak 200 milyon euroluk bu isteği de Barcelona kabul etmiyor. Paris Saint-Germain'in kadrosunda tutmak istediği bir diğer yıldız futbolcuysa Kylian Mbappe. Mbappe de Real Madrid'e transfer olmak istiyor. Mbappe ve Neymar'ın ise 2022 yazına kadar PSG ile sözleşmesi bulunmakta. Şayet 2022 tarihine kadar bonservis bedellerini bir kulüp vermezse iki yıldız futbolcu da Paris Saint-Germain'de oynamaya devam edecek. Fakat süre dolduktan sonra iki futbolcunun da takımdan gideceği kesin gibi duruyor. İşte bu durumda yönetim iki futbolcunun eksikliğini yaşamamak için şimdiden tedbir almaya başlamış. Bu tedbirin ismi ise genç yetenek Xavi Simons. 2 yıla A takıma geçmesi beklenen Xavi Simons sizce Neymar'ın yerini doldurabilir mi? Peki sizce Xavi Simons geleceğin yıldız futbolcularından biri olabilir mi? Xavi'nin futbol yeteneği hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.